Haziran mıydı, Temmuz muydu? Tam hatırlamıyorum. Ağustos da olabilir. Beşiktaş'a gittim. İşte bizim agalarla buluştuk. Buluşacaktık. Gittik işte, görüştük. Takılıyoruz falan. Ben tabii her zamanki gibi yine geç kaldım. Namı değer. Ben. Şimdi bizim arkadaşlar şey yapıyordu. Yemek yiyecekti. Ondan sonra ben de şansla gittim. Beni de yani oturacak yer yoktu. Dedim neyse siz oturun, ben bir tur atayım geleyim. Siz o sıra yemeğinizi bitirirsiniz, şey yaparsınız diye. Aga o gün de Beşiktaş'ta Vodafone Arena'da, Vodafone Park'ta, gerçi şimdi Tüpraş. Hani biz Beşiktaş Stadyumu diyelim. İnönü diyelim. Orada Ajda Pekkan'ın yanlış olmasam konseri vardı. Tam o saatlerde. Bir de ondan sonra da yanlış olmasam yine herhalde aynı, yani yine stadyumda büyük ihtimal Megadeth konseri vardı. Yani rock and roll. Neyse ben tabii o ara işte o meşhur ağaçlı yol Beşiktaş'taki oraya yürüyorum. Hani biraz dedim hani olduğum yerde beklemeyeyim, kapının önünde beklemeyeyim, şey yapmayayım diye. Abi <laughs> yani şimdi o gün, o akşam, o güzel yaz, İstanbul yaz akşamı, bir Beşiktaş akşamında iki farklı, yani koskoca İstanbul ama iki farklı insan tiplemesi gördüm. Bir, işte artı 65 CHP'li teyze tiplemesi, yani %50'si bu. %50'si de işte bu rock'n'rollcular nasıl saçlar buraya kadar uzun, fualler kapkalın buraya kadar. İşte böyle ondan sonra herkes Megadeth tişörtü falan giymiş. Bu arada bunlar gayet güzel. Ben bir şey demiyorum. Ama yani biraz ya özgünlük sıfır ya. Hani anladın mı? Dedim ki bu mu yani olay? Hani biraz daha insanlar böyle free takılsa, şey yapsa, çok fazla özenmese. Şimdi Megadeth sadece o tişörtten mi ibaret? Biraz daha insan farklı tarz takınır. İşte ne bileyim giyiminde, kuşamında çok daha kendini güzel gösterebilir. Ajda Pekkancılar için de öyle yani. Biraz daha insan böyle güzel giyinsin, şey yapsın. Hani o ruhu yaşasın. Onların yanından geçerken yani bunu hissettim şimdi. Ben o iki tiplemeden de uzak olduğum için dedim ki yani insan direkt böyle görebiliyor bunu. Havalı çocuklar böyle yapar. <laughs> Havalı çocuklar gidip de herkese benzemez. Neden böyle? Bu Çok komiğime gitti ya o gün. Yani eskiden bak böyle değildi. Eskiden biraz daha olaylar tabii samimiydi yani. İşte görüyordun ayakkabısından tut pantolonuna, zincirine, işte dövmelere, şeylere kadar falan. Hani anladın mı? Ondan sonra öteki taraflar da öyle. İşte ondan sonra güzel elbiseler. Ondan sonra saçlar maçlar. Yanından geçersin. Kadının yanından geçtiğin an çiçek bahçesinden geçmiş gibi olursun falan yani. Anladın mı? Böyleydi. Artık bu tipler işte çok azınlıkta kaldı. Ben o gün zaten bunu gördüğüm için üzüldüm yani. Bunu tekrar yerine getirelim. Hep birlikte. Hop böyle tutarak. Çünkü böyle çok daha değerli olur. Gittiğimiz yerler, gittiğimiz, davet gördüğümüz alanlar, kişiler. Ya bak şimdi aklım böyle şey gitti ya geçmişe. Nasıl böyle deryalardayım. Hani o eski günler gibisinden. Pardon, aslında son olarak da şunu unutmuşum. Benim gibi birkaç tane daha görüyordum. Hani böyle bakıp bakıp kendini tutamayanlar oluyordu. Yani hani bu mudur olay gibisinden diye. Çok da haklılar. <laughs> Yani bir orada şey hissettim yani. Ya evet tamam geliyoruz az kaldı falan gibisinden. İpleri elimize almanın vakti.